Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Kaufland'ı göstereceğim. Evet, ben gidiyorum o zaman. Bu arada bugün Ece'nin doğum günü olduğu için Kaufland'dan da belki Ece'ye uygun bir şey alabilirim doğum günü hediyesi olarak. Ama zannetmiyorum çünkü burada daha çok abur cubur, yiyecek, içecek var. Neyse, girelim. Biz otoparktan girdik. Normalde buradan giriliyor. Böyle ve girdik. İlk olarak burada böyle eşyalarınızı bırakabileceğiniz dolaplar oluyor. Ve Kaufland'ın asıl yeri burası. Buraya girmeden önce de burada minik minik böyle dükkanlar var. Bence güzel bir şey ve burada da kasalar var. Buradan gireceğiz. Evet, ilk olarak meyve ve sebze reyonunu görüyorsunuz. Böyle kavunlar, elmalar burada. Ve burada farklı bir şey var. Mesela tamam. Alıyoruz böyle istediğimiz kadar. Daha sonra bu makinenin üstüne koyuyoruz ve buradan kayısıyı seçiyoruz. Burada. Tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Ha, tıkladık. 2 kilo çıktı. Yani işte burada şeyler çıkıyor. Burada da kaç lira olduğunu bize veriyor. Böyle bunu üstüne yapıştırıyoruz. Kasa yerine de böyle ödüyoruz. Bu şekilde. Evet, böyle de böyle şekildeydi. Ha, bu arada fıstıklar falan da böyle alınıyor. Şu şekilde. Burada da sebzeler var. Onlar da yine aynı şekilde alınıyor. Vay, burada çiçekler var böyle. Evet. Ekmekler. Hazır gıdalar falan var. Evet, cipsler. Böyle. Evet, dediğim gibi ekmekler yine var. Ve donutlar var burada. Bu sabah yediğim için almayacağım. Ve et var tabii ki. Böyle. Tutku. <laughs> Bu şekilde. Burası da cips, çubuk krakerin olduğu yer. Ablamın en sevdiği çubuk kraker bu. Tavsiye ederim, güzel. Krakslar var. Aa, bunu görmemiştik. Bu bilmiyorum. <laughs> Aç. Belki de Ece'nin denemesi için alabilirim. Tamam, alayım. Burada da Lay's, Ruffles, Star falan böyle. Biraz hızlı gidiyorum, yavaş gideyim ki görün. Markaların şeyleri var. Evet, Cheetos. Böyle.
Başka, evet. Burası da gofretlerin falan olduğu yer. Böyle kurabiyeler var. 1.85 leva. Böyle. Bu taraf. Bu taraf böyle. Paralarını da göstermeye çalışıyorum kaç leva olduklarını. Hani eğer gelirseniz kaç leva olduklarını bilin diye. Burada da böyle paketler var. Aslında şey yapabilirim ama yok, ben direkt hediye paketi yaptırdım büyük ihtimal. Evet, burada ekmekler var. Böyle alıyorsunuz. Burada da deniz eşyaları, havuz eşyaları var böyle. Bu şekilde. Ayrıca burada da var. Deniz eşyaları, toplar, böyle masa tenisi için böyle şeyler var. Ve gayet uygun fiyatlı. Bu ne bilmiyorum. Bu neymiş? Neyse. <laughs> Böyle değişik şeyler. Böyle bahçe ürünleri, saksılar. Ayrıca burada da var bayağı bir ürün. Televizyon. <laughs> Şimdi ben alışveriş yaparken sıklıkla tabii ki de abur cubur reyonuna giderim. Şu anda da oraya gidiyorum. Size de göstereyim. Milkalar. Oraya. Böyle. Bayağı fazla var. Evet, tam burada da var. Böyle bir şey, çive şeyleri var. Ben de var pili. Böyle. Twix, Mars. Evet, alacağım. Ondan alacağım. Ben bir dakika, buralara da bakalım. Aa, bu çok güzel. Bu buradan açılıyor arkadaşlar. Buradan bonibon alıyorsunuz. Pratik, güzel bir şey. Ben şunu alacağım arkadaşlar. Bunlardan alacağım çünkü çok güzeller. İçinden Sünger Bob figürleri çıkıyor. Ve tatlısı da çok güzel. Evet. Aslında bunlardan bayağı fazla var. Tom Jerry, Paw Patrol, Elo Elli. Evet. Ben en ağırını alıyorum çünkü figür çıkmama olasılığı da oluyor. Bu ağır. Bunu da kesin. Evet arkadaşlar. Burada böyle kuru pastalar var ama biz Ece'ye normal yaş pasta alacağız.
Bu arada şeye bakıyorum. Aa, bunu deneyebiliriz aslında. Biz deneme videoları çekiyoruz da. Birine hediye göndereceğiz de. Varna ile ilgili. Bu Nutellalar Varna'daki yerleri de gösteriyor. Belki bunları hediye edebiliriz diye. Evet. Ama en güzelini seçeyim. Bilemedim. Şu daha güzel. Bu da güzel. Şu manzara çok güzel. Şunu ben göstereyim. Kırmayayım da. <laughs> Canım çekiyor. Ben acıkmışım. Neyse, sürpriz yumurtamı yerim büyük ihtimalle. <laughs> Şimdi size nereye göstersem? Dondurmalar, evet. Dondurmaları göstereceğim. Şu dondurma çok güzel. Başka Oreo'yu denedim, o da güzel. O şu da güzel. Hepsi güzel. Bunu denemedim. Denemek isterim. Böyle. Çıkışta belki dondurma alırım. Aa, buraya <laughs> foto yapmışlar. Ha, evet. Coca-Cola'ları buldum. <laughs> Coca-Cola 2.90 yani 20 lira oluyor böyle. Coca-Cola'nın sarısı böyle bir şey var. Böyle. Başka nereye gezdirmedim, oraya gezdireyim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Anne. Bu arada arkadaşlar dün kayboldum. Evet, anlatmak istiyorum. Şöyle oldu, biz denizden çıkmıştık. Tişörtümü giymiştim ama altım mayoydu. Ben üşüyordum. Bir tane müzik gösterisi gördük. İzleyelim dedik. Ben sonra boş bir yer gördüm. Oradan izleyeyim, hani görürüm diye düşündüm. Çünkü çok kalabalıktı. Daha sonra gösteri bitti. Aradım aradım bulamadım. Daha sonra ne yapsam dedim. Gösteriye yakın bir yere gittim. Hani gösteriyi izliyorlarsa hala beni görsünler diye. Gören olmadı. Tekrar gittim, yine olmadı. Sonra biz şey demiştik. Eğer hani kaybolursanız bir tane otel var büyük, onun önüne gelin dedim işte. Anneannem. <laughs> Ben de oraya gittim. Bekledim bekledim hala gelmediler. Sonra düşündüm ki acaba geri dönsem falan mı diye düşündüm. Ya da eve gitsem mi diye düşündüm. Ama oradan uzaklaşmayayım dedim. Sonra beni çok uzun süre sonra üşüdüm bayağı bir. Hatta bir tane çocuk anne baba geldi. Bulgarca bir şeyler dediler bana, anlamadım. Türk'üm dedim, Türkiye dedim. Türkiye dedim. O da aa okey okey falan bir şeyler dediler. Taksiyle gittiler. Bekle bekle sonunda buldu Ece beni.
Ah, kaybolmuşum. Meğer onlar ne yapmış biliyor musunuz? Eve gitmişler. Eve gittiğimi düşünmüşler. O evde de yokmuşum. Bizim eve, yani diğer eve gitmişler. Orada yokmuşum. Sonra Ece demiş ki hani ben bakayım. Koşa koşa gitmiş, beni görmüş. Evet, böyle bulundum. Korkutucuydu. Ve şimdi de kayboldum. Markette <laughs> Şaka. Markette kaybolamam. Çünkü sonuçta her türlü kasaya gelecekler. Bu arada size bir hayat hilesi. Ha baba.